Ben Bay Kızım. Merhaba kızlar.
Hey!
Wednesday bak bir kız. Ne olmuş yani? Gülümse, böylesi daha iyi. Çiz beni. Zaman başladı. Yaşasın, başlayalım. Önce siyah rengi alacağım ve bir taslak yapacağım. Şimdi ise burnu, bacakları, gövdeyi ve kanatları boyayacağım. Çevirebiliriz. Ay ne şirin bir şey. Sadece bir kas sıkıcı bir şeydir. Canavar bir kas çizmeyi tercih ederim. Böylesi komik olacak. <laughs> Çok sevdim. Ay tatlı şey. O zaman dolmuş. Ben hazırım. Şuna bakın.
Awesome!
Çok güzel bir çizim. Şimdi benimkine bakın. Aa, korkunç bir kas. Hayır bakma şuna. Enes kazandı. Evet, buraya gel tatlım. Aferin, al bakalım. Aa, pekala. Seni seviyorum pofuduk. Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim.
Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey? Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid, Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler.
Cool.
Teşekkürler. Hadi uçalım dostum. Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan. Yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid, selam. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı?
Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey. Bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir. Tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum. Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay, pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday, ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid, Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid, sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. İnanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis. Çanar saat çalıyor. Yani kalkma zamanı. Bakalım bugün günlerden ne? Aa, unutmuşum. Günlerden Cadılar Bayramı. Bu iyi bir haber. Korkunç şakaların zamanı geldi. Önce biraz makyaj yapmamız gerekiyor. Bir balona, beyaz bir beze ve siyah bir kaleme ihtiyacım var.
Bak bu gerçek bir hayalet. Bu kadar gerçek olmasını ben bile beklemiyordum. Mia'nın odasını asacağım. Harika, hala uyuyor. Çok şanslıyım. Kaybedecek bir dakikam bile yok. Hayaleti buraya burnunun dibinde bırakacağım. Hepsi bu değil. Gerçekten korkunç eldivenlerim var. Başardım, harika. Bugün şans benden yana. Geriye kalan tek şey balonları yere saçmak. Üzerlerine basarsa ne olacağını hayal edebiliyorum. Ve son dokunuş slime çok iyi esniyor. Onu elimden bırakmak bile istemiyorum ama şakam için ona ihtiyacım var. Pekala, bu kadar gitmem gerek. Son olarak kapıyı bir tuğla şeklinde posteriyle kapatacağım. <laughs> Bu da ne böyle? Anneciğim, bir hayalet tarafından saldırıya uğradım. Bir dakika. Bekle bir saniye, gerçek gibi görünmüyor. Muhtemelen hepsi Susie'nin işi. Ellerime ne oldu? Sakin ol Mia. Panik yapma. Muhtemelen sadece eldiven. Pekala, Susie ile ilgilenme zamanı. Ne yaptı o? Ah, yüzüm ne halde? Kahretsin. Ne korkunç bir gün ama. Hadi Susie. Duvar mı? Bu duvar da nereden geldi? Bu saçmalık. Selam Mia. Cadılar Bayramı kutlu olsun. Bunu sen istedin Suzy. İntikamımı alacağım. Şaka yapma sırası bende. İnan bana seninkinden çok daha korkunç olacak. Ortasında delik olan ahşap bir masa ve siyah kumaş kullanacağım. Bence şimdiden oldukça acımasız görünüyor. Şimdi ortada üstüne büyük bir kova patlamış mısır koyacağım. Alt kısmını da çıkaracağım ve patlamış mısırı dolduruyorum. Aa, harika, yarısı bitti. Makyajımı nasıl buldunuz? Yine de güzel değil mi? Ürkütücü bir atmosfer yaratmak için bir korku filmi açmanız ve ışıkları karartmanız gerekiyor. Şimdi tam bir sessizlik. Ben masanın altına saklanırken siz sadece izleyin. Aa, bir korku filmi harika. Ben de izlemek istiyordum. Burada patlamış mısır da var, harika. Bu da ne böyle? Hayal mi görüyorum? Sürpriz! Aa, parmağımı kim ısırdı? Ne oluyor be? Kutuda bir şey mi var? Bildin! Kaçmam lazım. Üzgünüm Mia ama şimdi durmayacağım. Yapacak daha çok şakam var. Bir sonraki için sahte bir el kullanacağım. Tıpkı gerçeğine benziyor. Alet çantası nerede? Matkap almam gerekiyor. Duvara bir şey asacağım. Bayram partisi için evi dekore etme zamanı geldi ama hiçbir şey çıkmıyor. Yardıma ihtiyacın olduğunu görüyorum. Bak bende ne var? Bırak ben yapayım. Teşekkürler Suzy. Ay, hapşırmak istiyorum. Olamaz. Kolumda bir delik var. Yardım edin bana. Ne yapacağım şimdi Suzy? Anneciğim, ne büyük bir delik. Kendimi kötü hissediyorum. Yuttu. İşe yarayacağını biliyordum.
Bu Susie'nin eli mi? Bu gerçek değil. Yine kandırıldım. Pekala, karşılık verme zamanı. Bakalım bende ne varmış. Evet, sanırım kel kafam bir sonraki şakam için mükemmel. Tam oturdu. Üstüne biraz silikondan beyin koymalıyız. İyi görünüyor ama bir şeyler eksik. Mesela kan. Kırmızı boyayı alıp beyaz bandajın her yerine sürdükten sonra dikkatlice başımın etrafına saracağım. Bu beni de korkuturdu gerçekten. Korkunç. Suzy şüphelenmesin diye peruk takacağım. Bence bana çok yakıştı, çok tatlı. Ve son dokunuş, onu arkaya bırakacağım. Suzy'yi tahrik eder. Merhaba Mia, otur ve benimle korku filmi izle. Sanki yuttu. Birinin saçını çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Bu da ne böyle? Sanırım Mia'nın tüm saçlarını kopardım. Sürpriz! <laughs> Bu çok komik. <laughs> Yaptım. Şeker mi şaka mı? İlk misafirlerimiz geldi. Merhaba senin için. Aslında biraz şeker alman gerekiyordu. Hepsine değil. Neyse, ona bir ders vereceğim. Özel çikolatalı yumurtalar yapacağım. Gerçek olanları alacağım. Her birini tahta bir çubukla deleceğim. Ve çikolataya batıracağım ve ambalajına ekleyeceğim. Harika oldu. Şeker mi şaka mı? Yine sensin. Burada yeni ikramlar yaptım. Bakalım beğenecek misin? Ne yakalayış ama. Görünüşe göre ellerindeki her şeyi çaldım. Kinder Sürpriz'e bayılırım. Ey, bu da ne böyle? Bu çiğ yumurta. İğrenç. Bunun tadını aldım ve durmak istemiyorum. Yeni bir şaka yapmalıyım. Cadılar Bayramı'nın nihai sembolü olan bal kabağını kullanıyorum. Mükemmel bir bal kabağı kafam var. Şimdi tek yapmam gereken içine mum koymak. İşte böyle. Sanırım onu Susie'nin yatağının altına koymalıyım. İyi ki burada değil. O gelmeden acele etmeliyim. Harika. Meşale yerinde ama hepsi bu kadar değil. Susie'nin spor ayakkabılarına ve biraz kırmızı boyaya ihtiyacım olacak. Halıda kanlı ayak izleri bırakmak için tabanlarına bulaştıracağım. Bu klasik şaka gibisi yok. Taban hazır. Halının üzerine koyuyorum ve gidiyorum. Bugün çok yoğun bir gündü. <laughs> Yorgunum. Bu da ne böyle? Kana benziyor. Anneciğim korkuyorum. Odamda biri var. Yatağın altında saklanıyor. Hemen çık dışarı. <laughs> Çok kolay etkileniyorsun Suzy. Neden yine senin şakan olduğunu düşünemedim. Gülmeyi kes Mia. Al bakalım. Vurma, ıskaladın.
Sadece şaka yapıyordum ve bana yastık fırlatıyor. İntikama ihtiyacı var ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu bembeyaz havluyu alacağım, yere sereceğim ve üzerine kanlı el izleri bırakacağım. Bunun Susie'yi dünyadaki her şeyden daha çok korkuttuğunu fark ettim. İşte istediğim etki bu. Harika. Bu arada ellerime boya sürmek çok iyi hissettiriyor. İşe yaradı. Şimdi havluyu asabiliriz. İşte böyle hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Ama başka bir şey düşünmeliyiz. Sadece bir havlu yeterli değil. Doğrudan duş başlığına kırmızı boya eklersek ne olur? Bu kesinlikle Susie'nin ödünü koparırdı. İşe yaradı. Ve en iyisi hiç kanı bırakmadım. Kanlı duş onun için tam bir sürpriz olacak. Bir başka parlak fikir daha. Aynaya korkutucu bir sabun mesajı bırakacağım. Bu Suzy için bardağı taşıran son damla olacak. Seni izliyorum. Bence bu yeterince uğursuz. Susie'nin şakalarıma nasıl tepki vereceğini görmek isterim. En önemlisi beni erkenden açığa çıkarmayın. Günün yorgunluğunu atma zamanı. Duş her zaman rahatlamama yardımcı olur. Ne hoş bir su. Ama neden kırmızı? Kan mı bu? Mia yine yapıyor olmalı. Şimdi dışarı çıkıp onu bulacağım. Hayır, havluda kan izleri var. Bu ne böyle? Biri beni takip ediyor. Bu bir kabus. Buradan çıkmam lazım.